Merhaba YouTube ailem. Bugün sizlerle yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün ne yapacağız? Hemen direkt konuya geçiyorum ama önce şu şapkam hakkında birazcık yorum istiyorum. Beğenen arkadaşlara fazlasıyla teşekkür ederim. Evet, sürprizimiz bu. Biraz kutu Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma yamuldu. İçinde çok güzel 4 tane güvercinim var. Hediye olarak verildi bana. İsterseniz bunu hemen şöyle götürelim. Diğer güvercinlerin içine bırakalım. Karantina olayını yapamayacağım maalesef çünkü her taraf dağınık. Karantina kümesinin içerisinde hünkârilerim yumurtlamış ve gurk oldukları için onların yanına koyamıyorum. Hemen bakalım. İsterseniz bir inceleyelim. Şöyle bakalım. Birinci güvercinimiz neredeymiş? Neredeymiş? Hediye kutumuzdan bir tanesi çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, isterseniz yakından bunu inceleyelim. Şöyle biraz korkuyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Kanat yapısına bir bakalım. Kanatları kırpılmış. Şöyle. Gördüğünüz gibi kanatları beyaz. Güzel bir güvercinimiz. Kırpıldığı için herhangi bir şekilde uçma ve kaçma şansı yok. Şimdi bunu hemen içlerine atalım. Hop. Kaçmaya çalışıyor. Biraz da heyecanlı. Birinci güvercinimiz buydu. İkinci güvercinimize bakalım. Sürpriz. İkinci güvercinimiz de gördüğünüz gibi şöyle. Evet. Kanat posta gibi. Şöyle. Nasıl? Ona göre sizlerden yorum bekliyorum. Bunun da kanatlarında filkete var. Aslında bunları direkt olarak filketelerini çıkarıp bırakmam lazım ama şöyle üçüncü güvercinimiz full beyaz. Nasıl arkadaşlar? Şu yanağında hafiften böyle gördüğünüz gibi gri tüyler var. Şöyle kanatları fazlasıyla var. Uçlarında da zaten full beyaz diyorum ama bu soku mu diyorsunuz? Ne o kuyruktaydı değil mi? O kuyruktaki farklı renklilikler soku oluyordu. Bunda direkt olarak kanat uçlarında birer tane atmış. Bir de yanaklarını atmış. Görüntüsü güzel. Umarım siz beğeneceksiniz tabii. Bakalım. Kaçıncı oldu bu? 3 mü? Dördüncüye bakıyoruz. Ah, dördüncü güvercinimizi de. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Aa. Barış, bu güvercinin cinsi ne? Böyle keşfir gibi. Renklere baksana.
Bu arada Barış bana güvercinlerle ilgili bayağı bir bilgi veriyor. Keşfir değil mi?
Evet.
Kanatları da filketelenmiş.
Gökeş bir posta, evet.
Göğ, keşmir, posta. Üçü bir arada. Benzin zincirleme isim tamlaması. Sen emrini söyle. Dükkan senin. Evet. Bu arada Barış yan tarafa yeni bir sera yapıyor. 10 parmağında 15 marifet. Aynı zamanda taklacısı var. Bayağı bir taklacısı var. Bir ara onun kümesini çekmek istiyorduk. Hani şu Volkan'ın kümesiydi. Yapamadık ama niye? Çünkü mecburi olarak onları götürdü. O çalışmaya gitmişti. Yeniden geldi. Şöyle bakalım. Kanatları filketelenmiş. Şöyle. Umarım güzel uçarlar. Bu da dördüncü. Hadi bakalım. O filketeleri çıkardığımızda uçar ama birkaç gün kalsın değil mi? Beslensin. Ve beşinci. Ben dört tane zannediyordum. Ama bu da beşinci güvercinimiz. Bu da aynen beyaz. Aynı biraz öncekinin şeyi gibi. Kanatları tüylerde bir, bunda da kırmızı bir filkete var. Bakalım şöyle gördüğünüz üzere. Dur bir saniye. Fazla fazla sıkmak da istemiyorum. Şöyle. Kanatlarında birkaç tane böyle değişik gri tüy var. Beyaz kuşumuz. Biraz önceki keşfir gibi ama tam beyaz olmamış. Neredeyse fitilli olacakmış ama olmamış. Bu da 5. kuşumuz. Bu arada bayağı bir kuşumuz olmaya başladı. İsterseniz bunu içeriye atıyorum ama açayım. Hepsi dışarıya doğru çıksın. Bunu buraya mı bırakalım acaba? İçeriye mi bırakalım, buraya mı bırakalım? Hemen şöyle yemlerini de gelsin yesinler. Hadi bakalım. İspençlerimiz böyle güzel güzel ötüyor. Hadi bakalım gençler. Gel. Şunlardan bir tanesiyle dışarıya çıkaralım bakalım. Hadi dışarı. Hadi dışarı, dışarı, dışarı. Dışarı. Oho. Keyifler on numara bunların. Çıkın lan. Lady de yok. Lady olmadığı halde de hadi. Hadi. Hadi dışarı. İstersen buraya gelsene be. İçeri gir. Bu tarafa geç de en azından dışarı çıksınlar. Keyifler yerinde. Çok mu fazla yem verdik? Hadi. Hadi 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 tosuncuklar. Beslenme bayağı artmış burada. Hadi lan. Ya bunlar var ya.
Hadi dışarıya, dışarıya, dışarıya. Hiç, hiç, hiç çıkmaya niyetleri yok. Alır mıyım lan ben sizi bir daha içeriye? Aynen benim eskiden evin içinde kalıp da sürekli hadi oğlum git biraz gez dediklerinde ben normalde acayip ders çalışırım. Günlük rekorum 16 saat. Hadi gelin yarışak. Bu konuda eyvallahım yok. İşte annemin bazen hani hadi oğlum git biraz dışarıda gez keyfine bak dediğinde evden çıkmak istemiyordum ya. Sahibine benzemeyen mal haramdır derler ya. İşte böyle bana benzemeye başladılar. Hiç dışarıya çıkası da yok bunların. Çıktı değil mi hepsi? Güzel. Heh, güzel. Hadi gel. Ben kapıyı kapatayım da biraz içeride kalsınlar bakalım. Uçurabilir miyim? Hadi biraz uçun bakayım. Hadi koş. Uç, sen değil, sen değil. Uç. Onlar kalsın. Ama yine gelecekler. Lan oğlum sen gideceksin sen. Hiç. Şu uçanların hepsini şey yapayım, ayarlayayım. Geri kalan içeride kalsın. Uçanlar yine uçmaya başladılar da. Uçmak istemeyenleri zorlayamıyoruz. Evet. Şimdi Barış'la ileride bu sistemi tam oturttuğumuzda hangileri uçacak, hangileri uçmayacak belli olacak. Ona göre ayarlayacağız. Bu arada yavrunun son durumu biraz büyüteyim. Şöyle gördüğünüz gibi canavar yavru. Bu da mor, kuyruğu beyaz oldu ha. Evet. Şimdi çok uçtular ya beyefendiler, hanımefendiler çok yoruldu. Ondan dolayı geldiler burada kendilerini sergiliyor. Şansa bak. Bu kümes yıkıldığında göreceğiz bakalım nereye konacağınız. Şöyle bakalım. Hadi zorla. Bunlar da hepsi ama tüyde ha. Tüyde olduğu için büyük ihtimalle uçamıyor. Şunlar da gençler. Canavarların biraz uçtular. Sanki ben kendime uçuyorum. Hiç uçmaya da niyetleri yok bunların. Senin taklacılar ne oldu? Ha. Melih'in oradalar mı? Ha, Bünyamin'in. Evet. Güzel. Yesinler bakalım ne kadar ne olacak. Ona göre Dostlar, bu yeni güvercinlerimi beğendiniz değil mi? Ona göre. Şimdi beğenmezseniz bu iş olmaz. Herhalde bu saatten sonra da fazla güvercin de alacak halimiz yok. Bunların hepsini tek tek uçuracağız. Dostlar hani bundan sonraki videoda o drone dediğim işte bu el yapımı. İstersen bir yaklaşsana bir. El yapımı drone'um burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Belki Teknofest'te kullanılan dronlar gibi. Şimdi ben bunu yapalı nereden baksanız 12-13 yıl oldu. Bunu uçuruyordum. Şimdilik emekliye ayırmıştım ama sizden gelen taleplerle bunu tekrar devreye sokacağım. Buna bir de kamera bağlayacağız. Kameradan sonra bununla güvercinleri uçurmaya çalışacağız. Bu çok da tehlikeli ama ben normal şartlarda hastaneye bile bunun yüzünden gittiğim oldu. Şöyle yaklaşabilir misin? Şöyle. Şimdi şöyle elimi göstereyim. Avucumun içine birkaç tane kesik var. Bu kesiklerin de sebebi bu drone. Şimdi bunları programlamaya, bu kartını programlamaya çalıştığımızda çok ciddi kesikler oluşmuştu. Dikiş atıp ancak kanı durdurabilmişlerdi. İşte ben bununla öbür videolarda güvercinleri uçurmaya başlayacağız. Başlarına bela olacağım ama dostlar bu ayağına balon bağlamak ve poşet bağlama olayını herhalde yapamayacağız. Çünkü eziyet olacak diye düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte arkasından insansız hava aracı göndereceğim. Umarım kışın bununla çok güzel eğiteceğiz. Dilerseniz videoyu burada bitirelim. Drone ile ilgili videoyu çekmek üzere bunun eksik parçalarını tamamlayalım. Ona göre bir çekim yapalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bu arada yorum yapan tüm dostlara fazlasıyla teşekkür ediyorum. Özellikle ismini okumamı isteyen arkadaşlarımız var. Onları direkt söyleyemiyorum. Çünkü söylediğim an 10.500 abonenin hepsinin ismini okumam gerekiyor, söylemem gerekiyor. O yüzden bu konuda biraz çekingen davranıyorum. Kusuruma bakmayın. Ama her zaman, her zaman aklımdasınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.